İzmit ilçesinde evli ve iki çocuk babası komşusu MK ile kayıplara karışan 18 yaşındaki kız, annesiyle iletişime geçti. Kızından görmek istiyorsun ya, o Büşra'ya söyleyeceksin bize dediği gibi anlaşmalı boşanma davası açacak. O boşanıyor, ben evleniyorum. Anında İzmit'teyim cevabını alan anne Emine Soylu neye uğradığını şaşırdı. MK ise kendisi hakkında asılsız iddialarda bulunduğu gerekçesiyle eşinden şikayetçi olduğunu ifade etti.
Nasıl konuşayım senle? Nasıl konuşayım?
Böyle konuşacaksan kapatacağım.
Annem nasıl konuşmamı istiyorsun söyle.
Ben sakin konuşuyorum şu an sana.
Tamam sakinim. Ben çok sakinim. Ne konuşayım peki?
Sen de konuşmayacaksın.
Aferin kızım iyi yaptın. El şaklatayım mı diyeyim sana?
El şaklat.
Bağrıma bas. He, el mi şaklatayım? Göz göre göre seni bir kansıza mı vereyim?
Anne ben kendi evimize
Nasıl kendi evin kızım? Bu adam evli. İki çocuğu var. Ne münasebet kendi eviniz kızım?
beni görmek istiyorsun ya.
Hı. İstiyorum.
Beni görmek istiyorsun ya.
İstiyorum.
O Büşra'ya söylüyorsun.
Hı.
İlk bize dediği gibi anlaşmalı boşanmayı açıyor.
Hı. Hı. Hı.
O boşanıyor. Ben evleniyorum. Anında İzmit'teyim.
Peki ben sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi Büşra iki çocuğuyla ortada kaldı değil mi kızım? Aynı şey sana yapılsa, Büşra gibi iki çocukla ortada kalsın hoşuna gider mi kızım?
Büşra bize diyor, Büşra'nın ses kaydını hemen açacağım sana.
Hı. Hı. At.
Diyor ki anlaşmalı boşanalım, ben kabulüm.
Evet.
Sonra diyor, sonra sen onunla konuşursun, ben salak değilim.
Evet diyor. Evet.
Sen onunla konuşursun, boşanmayacaksın.
Evet. Doğru. Aynen öyle.
Madem beni görmek istiyorsun, Büşra ile ikisi boşansın, ben geleceğim.
Hayır. Büşra
Kabul ediyorsan.
ile ikisi boşanmasına ben izin vermeyeceğim.
Vermiyorsan ben de boşandıktan sonra geliyorum.